Eğer Murat Yatağanbaba bir yayın evi bulamıyorsa İstanbul'da, neden be? Bu Murat Yatağanbaba'nın bir takım tavizlerle yola çıkarak da, ödün vererek de yola çıkarak da bir gayret içinde olmamasından ötürü olur.
Araştırmacı yazar Murat Yatağanbaba'nın bütün eserleri dizisinden çıkan 9. kitabı, Ekmeğimizi de Gözyaşımızı da, Evrenselliğin Dorukları programını sunar.
Yatağanbaba TV'nin değerli izleyenleri merhaba. Evrenselliğin Doruklarında programımızın yeni bölümüne hoş geldiniz. Hatırlarsınız, Yatağanbaba daha önce Mehmet Okuyan'ın namaz konusundaki açıklamasıyla ruhsal bunalıma giren bir izleyicimizin sorusunu cevaplamış ve Yaşar Nuri Öztürk'ü haklı bulmuştu. Bu bölümde de aynı hanımefendinin cehennem sorusunu cevaplayacak ama bu defa Yaşar Nuri Hoca'yı değil Mehmet Okuyan'ı haklı bulacak. İlk önce soruyu dinleyelim. Gururla yayınladığımız alın terinden sonra cevabına geçelim.
Sormaz ki bilsin, sorsa bilir, bilmez ki sorsun, bilse sorar.
Murat Hocam merhaba. Size daha önce de sorular sormuştum ve 20 yıldır doktorumun iyileştiremediği, takıntı hastalığımdan dolayı oluşan din konusundaki korkularımdan kurtulmuştum. Fakat siz bana, cehenneme sadece büyük günahları işleyenler gidecek demiştiniz. Yaşar Nuri Hoca ise cehenneme herkes gidecek diyor. Yaşar Nuri Hoca'yı dinleyince yeniden korkularım başladı. Sizin cevaplarınız bana iyi geliyor. Bu konudaki cevabınızı merakla bekliyorum.
Sormaz ki bilsin, sorsa bilir, bilmez ki sorsun, bilse sorar.
Dünya ahiret bir, keyif sürmek için mutlak dökmeli helal alın teri.
Yatağanbaba Tarihi bölümündeyiz. 23 Haziran'da yayınlanan çalışmaları şunlardı. 2011'de 2023 eseri, Beyini Arayışlarının Veneriğinden Neden Çıkarıldı haberinin de olduğu E-Gazete Dönence. 2013'te Yaşar Nuri Öztürk'ün İslam Nasıl Yozlaştırıldı kitabındaki İslam'da kandil kutlamak yoktur haberi. 2016'da vefat eden Yaşar Nuri Öztürk'ün cenaze töreni bilgileri haberi. 2017'de vefatının birinci yıl dönümü dolayısıyla yayınladığı Yaşar Nuri Öztürk'le tanışma hikayesini anlatan Arabamın Lastiğin Öp yazısı. 2019'da İstanbul Büyükşehir Belediyesi seçimlerini CHP'nin kazanınca Rasimpaşa'da halkın sokakta erik dalı oynaması haberi. 2020'de İlahiyatçıların Atatürk çıkışı ve malum mahallelerin çıkmaz sokakları konulu Türk Bilgesi Yaşar Nuri ve Bok Böcekleri yazısı. 3 haber, 2 yazı ve 1 gazeteden oluşan bu çalışmaları 6700'den fazla beğeni, yorum ve paylaşım almıştır. İlginize teşekkür ederiz. Yatağanbaba'nın tarihte 22 Haziran'da yayınlanan çalışmaları, yani akıttığı helal alın terleri, işte bunlardı.
Dünya ahiret bir, keyif sürmek için mutlak dökmeli helal alın teri.
İlk önce Yaşar Nuri hocamız tam olarak ne söylemiş onu dinleyelim. Ardından Yatağanbaba sizlerle birlikte olacak.
Sen beni onu bunu ayırma. Kur'an diyor ki istisnasız hepiniz cehenneme bir uğrayacaksınız. Aynen. Hiçbiriniz istisna olmamak üzere cehenneme uğrayacaksınız. Bu Rabbin üzerine diyor kendine Rabbinin yazdığı hükümdür.
Yaşar Nuri Hoca'nın Kur'an'a dayanarak herkes cehenneme uğrayacak demesine gelince Mehmet Okuyan da tam tersini söylüyor. Herkes uğrayacaksa delinin ne işi var? Cehennemde. Çocuk yaşta ölüyor, çocuğun ne işi var? Cehennemde. Doğru soru. Ve Mehmet Okuyan diyor ki o herkes için değil, oradaki herkesten kasıt müşrikler için. Çünkü diyor ayetin gerisi müşriklerle ilgili. O şekilde bağlantılar kuruyor. Cehenneme giren bir daha çıkamaz diyor. Zaten müminler cehenneme hiç girmeyecek diyor.
Konu şu. Bütün insanlar cehenneme girecekler. Yok kardeşim ya. Yani bu niye? Niye bütün insanlar cehenneme giriyormuş ki yani? Böyle bir şey olur mu? Bütün insanlar cehenneme girecekler. Bu çok sıkıntılı bir ifade. Meryem suresi 71. ayette buyuruyor ki Allahu Teala ve in minküm illa variduha, içinizden hiç kimse yoktur ki oraya varacak olmasın. Şimdi tabi müminlerin cehenneme girmesini izah edemiyor. Bunu söyleyenler orayı görmek diye kenarından geçiyorlar filan. Öyle değil yani, kelimelere takla attırmaya gerek yok. Aynı kelime Enbiya suresinde yine cehennemle alakalı, yine cehennemliklerle alakalı bu defa geçiyor. Oraya da öyle uzaktan görmek manası verilmez. Bu bal gibi de içine girmek demektir. Ama içine girilecek cehenneme kimin gireceğiyle alakalı ayetin bağlamını görmeden olmaz bu iş. Şimdi bu Meryem 71'de geçiyor ya. Meryem 71'de geçiyorsa o zaman bu 71'in arkasına önüne bakmak lazım. Meryem 71'in arkasına önüne bakınca 66. ayetten itibaren şunu görüyoruz. Şimdi cehennemliklerden söz ediyor. Öldükten sonra diriltilmeyi inkar edenlerden söz ediyor. Bunların elebaşlarından söz ediyor. Grupların başlarında onları saptıran adamlardan, inkarcılığı bir sapma konusu yapanlardan, yaptıranlardan söz ediyor. Ve hepsine birden diyor ki ve in minküm illa variduha. İçinizden hani sapanlar da saptıranlar da, hani onların en azgınları da diğerleri de. Hepiniz cehenneme mutlaka gireceksiniz. Kâne alâ rabbike hatmen magdiyya. Bu Rabbinin üzerine çok kesin bir şekilde aldığı bir borçtur, bir prensiptir. Sümme sonra nüneccillezîne ettekav, Biz muttaki olanları koruyacağız, kurtaracağız, korumuş olacağız. Nereden? Cehenneme girmekten. Cehenneme girmekten muttakiler korunmuş olacak. Ve nederuz zalimine fiha cisiyya, zalim olanları cehennemde böyle diz çökmüş bir şekilde bırakacağız diyor. Şimdi o muttakileri kurtaracağız deyince sanki ateşin içinden kurtarmak zannediyor. Hayır. Demek ki cennetlikler cehenneme girip de ondan çıkıp cennete gidiyor falan değiller. Cehenneme giden oradan daha çıkamaz zaten. İmanıyla ölmeyi başaranlar Allah'ın izniyle cehenneme girmeyeceklerdir inşallah. Onu söyleyeyim. Mesela herkes cehenneme girecek demek yani ne demek? Peygamberler de mi girecek? Ne demek? Bebekken ölenler de mi girecek? Mesela ne demek? Şehitler de mi? Salihler de mi? Sıddıklar da mı? Değil mi? Nebiler de mi girecek? Deliler mi de mi girecek yani? Kim? Herkes girecek. O ayetin bağlamına bakınca herkesten maksadın aslında inkarcılar olduğu gün gibi aşikar, bunu size ifade etmiş olayım değerli kardeşim.
Öte yandan mesela başka bir hoca Abdülaziz Bayındır da cehenneme girenlerin çıkacağına dair gene Kur'an'dan kanıt gösteriyor.
Peki bu adamın günahı sevabından fazladır diye şirk günahını işlememişse, Allah da şirk günahını işlemeyenleri affedeceğini söylüyorsa, bunun manası nedir? Cehenneme girecek bir kere. Günah. Demek ki oradan çıkabilecektir. Peki bunun ayeti var mı? Elbette ki var. 19. sureyi açıyoruz. 86. ayet. Şimdi bir adamın günahı sevabından fazlaysa buna ne denir? Kendi aramızda günahkar deriz değil mi? Günahkar. Kafir de günahkar mıdır? O da günahkardır ama o küfür günahını işlemiş. En büyük günahını işlemiş. Yani şirki işlemiştir. Tamam mı? Şimdi Allah müşrik olmayan affetme sözü verdi mi? Kur'an-ı Kerim'de. Bakalım ne zaman affetti? Bu din bakın diyor ki bu ayette günahkarları cehenneme sevk ederiz. Günahkarlar diyor, kafirler demiyor. Dikkat edin. Çünkü ne dedi? Kimin günahı ağır basarsa gideceği yer cehennem dedi. Şimdi oraya kadar gittiler. Cehenneme girdiler bunlar değil mi? La yemlikûne şefaate, cehenneme girenler bunlar. Şefaat hakkına malik olamayacaklardır. Şefaat demek biriyle beraber olabilmek demek. Cehennemde herkes tek başına kalır. Bir yanına gideceği kimse yok. Yani herkes birbirinden kaçıyor. Yani cennetteki yakınıyla beraber olabilme meselesidir. O şefaat hakkına sahip olamayacaktır. Kim?
İlla men ittehade inde'r-Rahmani ahda. Rahman'ın katında taahhüt almış olan başka. Allah kime söz verdi bu dünyada? Cehennem affetme sözü kime verdi? Heh. O zaman şirke düşmemiş, günahı fazla. Oraya gider, günahını çeker. Ne olur? Şeyde sevabı günahından fazla. Hepsinin için şeye çekmesine gerek yok. Denge lehine döndüğü an o zaman Cenab-ı Hak onun oradan çıkıp cennetteki bir yakının yanına yerleşmesine müsaade eder. O şekilde demek ki çıkıyormuş. Evet.
Yani demem o ki ya bırakın bunları Hacı Hoca kendi arasında halletsin. Ben size sizin özelinize göre cevap veriyorum. Onun için Ahmet Hoca böyle dedi, Mehmet Hoca böyle dedi. Bu şekilde kendi kendinize iş çıkarmayın. Anlı şanlı o hocalar bunları aralarında halledememişler. Farklı farklı şeyler söylemişler.
Ya of, şimdi duş ağlamak istiyorum. Affedersiniz ama ağlayacağım biraz.
Baştan söyleyeyim, bu kadar ünü arşa çıkmış hocalar bunları halledememişler. Birbirlerinden farklı farklı şeyler söylemişler. Siz neyinize güvenip de bir de o tartışmalara dalıyorsunuz? Ben size sizin özel durumunuza göre cevap verdim. Siz bunca azı anlamıyor musunuz? Gerisi ilahiyatçıların teolojik tartışmasıdır. O iş sizin boynunuzu aşar. Allah da zaten sizi bu konuda hesaba çekmez. Ben size eğer ki cehenneme sadece büyük günahlar işleyenler gidecek dediysem Kur'an-ı Kerim'e dayandırdım. Ve bu hocaların farklı şeyler söyler gibi sağa sola çekilebilecek, farklı anlamlara gelebilecek bir ayette değil. Gayet açık. Yasaklandığınız günahların büyüklerinden sakınırsanız küçüklerini biz zaten örteriz. Niye? Çünkü insan zaten günahsız olamaz ki. Biz beşeriz, şaşarız. Biz Allah değiliz. Kur'an sana bu garantiyi vermiş. Büyük günahlardan, şirk koşmaktan, adam öldürmekten haksız yere, şu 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 işte. Onlardan sakınırsanız Allah sizin diğer günahlarınızı örtecek. Tekrar söylüyorum. Siz bir tarafınızla yırtsanız cehenneme gidemezsiniz. Gidebilmek için gidin haksız yere 5-10 tane adam öldürün. Ondan sonra gelin girersiniz.
Alemlerin Rabbi Yüce Allah'ı o uyduruk dinin uyduruk, korkutucu ve tabulaşmış, putlaşmış kabulleriyle kıyaslamayın, öyle düşünmeyin. Yüce Allah kendisini affedici olarak tanıtıyor. Size filan değil, günaha batmışlara bile Allah'tan ümidinizi kesmeyin diyor. Yani kendinizi düzeltmeye çalışın. Hayatınızı ister bundan sonra benim bu öğrettiklerime göre yaşayın, isterseniz yok o videoya bak bu hoca bunu dedi, yok oraya bak bu bunu dedi. Bu şekilde hala oraya eşeleyerek, kurcalayarak bir şey bulacağınızı sanarak kafayı yiye yiye dünyadan göçün gidin. Tercih size kalmış. Bu bu kadar basit. Anladınız? Anladınız. İnşallah sağlığınız daha iyi olur. Selamlar.
Bu konunun ayrıntılarını, yani cehenneme sadece büyük günahları, bir başka ifadeyle cürüm suçlarını işleyenlerin gideceğiyle ilgili ayrıntıları, Yatağanbaba'nın ilk kitabı olan Din Adına Konuşan Hurafe Manyaklarına Cevap, Saçmalıkname kitabındaki Maçın Sonucu, Şarapçı 3, Hazreti Ömer bir makalesinden okuyabilirsiniz. Bu konuda Yatağanbaba'nın ayetlerden anladığı bu. Yani cehenneme sadece cürüm suçlarını işleyenler gidecek. Bu büyük günahlardan korunmaya çalışanları ise Allah affedecek. Fakat eğer ki bazı günahkarlar da cehenneme girecek ve sonra cennete gideceklerse, onların işledikleri suçlar, ancak cürüm olmasa da ona yakın suçları işleyenler olabilirler. Yani onlar, günah ile cürüm arasında, üçüncü bir kategoride yer alanlar olabilirler.
Yatağanbaba kitapları, Türkiye'nin yarınları için akıntıya kürek çekenlerin çoğalmasına çalışan kitaplar.
Yatağanbaba kitapları, şehadet kelimesinin çiğnenen haysiyetini kurtaran kitaplar. Yatağanbaba kitapları, kültürün namusunu kurtaran kitaplar.
Murat Yatağanbaba'nın internet sitesi yayında, yazılarından kitaplarına çalışmalarını toplu halde bulacağınız siteyi ziyaret edebilirsiniz.
Programımızın masraflarına destek olmanızı bekliyoruz. Videonun altındaki coin yani katıl bölümünden aylık 25 liradan başlayan 50, 100, 300, 1000 lira gibi sembolik miktarlarla aylık düzenli destek olabilirsiniz. Aylık yerine istediğiniz zaman ve miktarda destek olmak isterseniz, IBAN numarası da video notunda. IBAN ile gelen destekleriniz, çekim bedeli olarak faturalandırılmaktadır. Kitaplarını sipariş vererek destek olmak isterseniz, onun da site bağlantısı video notunda. Bir başka soru cevap veya Evrenselliğin Doruklarında programımızda buluşuncaya kadar hoşça kalın. Destekçilerimize ve izleyip dinleyenlere teşekkür ederiz.
Araştırmacı yazar Murat Yatağanbaba'nın bütün eserleri dizisinden çıkan 9. kitabı, Ekmeğimizi de Gözyaşımızı da, Evrenselliğin Doruklarını sundu.
Ben kitap yazdım diye ortaya çıkıp da İstanbul'da kitap bastırdığı bir ortamda eğer Murat Yatağanbaba bir yayın evi bulamıyorsa İstanbul'da, neden be? Bu Murat Yatağanbaba'nın bir takım tavizlerle yola çıkarak da, ödün vererek de yola çıkarak da bir gayret içinde olmamasından ötürü. Bu Murat Yatağanbaba'nın bir takım tavizlerle yola çıkarak da, ödün vererek de yola çıkarak da bir gayret içinde olmamasından ötürü. Bu adamın eğer çok önemli bir servet kaygısı olsaydı allem ederdi, kallem ederdi, bunu İstanbul'da bir yerden bastırtırırdı bunu. Neden mi?